Nevşehir'de uzun süredir beklenen yağışlar geliyor. İl genelinde salı ve çarşamba günü gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü Nevşehir Merkez, Acıgöl, Avanos, Gülşehir, Derinkuyu, Hacı Bektaş, Kozaklı ve Ürgüp için 10-14 Eylül tarihlerini kapsayan 5 günlük hava tahmin raporunu yayınladı. Yeni tahmin raporuna göre 13 Eylül Salı günü ve 14 Eylül Çarşamba günü il genelinde gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Sıcaklıklarda ise 9-11 derece arası düşüşler yaşanacak. Nevşehir merkezde cumartesi 27, pazar ve pazartesi günü 30 derece olacak gündüz sıcaklıkları salı günü 25 ve çarşamba günü 21 dereceye kadar düşecek. Cumartesi günü 11 derece olan en düşük gece sıcaklıkları ise pazar 14, pazartesi salı 15 ve çarşamba günü 12 derece olması bekleniyor. İlçelerde ise önümüzdeki 5 günde en yüksek sıcaklık 33 derece ile pazartesi günü Avanos ilçesinde görülecek. Sıcaklık ilçede salı günü 25 ve çarşamba günü ise 23 dereceye kadar düşecek.